Mensubu kardeşlerim, Van'ın sesi kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle AK Parti Teşkilatı olarak e, bütün örgütlemelerimizi yaptık. Sokakta temsilcisi olmayan, AK Parti temsilcisi olmayan sokağımız hamdolsun yoktur. Tabii bunu yaparken akabinde hizmet düsturumuz oldu. Hizmet siyasetini çalıştırıyoruz. Bugün hamdolsun Tuşba'da fakire ulaşılmayan, ulaşılmayan fakir hamdolsun yok. on sekiz bin kişiye yardımlar yapıldı. Tuşba'da fakir olup da yardım almıyorum diyen insanımız yoktur. Tuşba'da aç olan, aç kalan hayvanımız yoktur. Bugün bu hizmet politikasını AK Parti sayesinde ilçemizde yapıyoruz. Muhtarlarımızla sürekli e, toplantılar düzenledik. Dün de toplantı düzenledik. Muhtarlarımızla bir araya geldik. Mahallemizin sıkıntıları neyse burada onları çözmeye yönelik çalışmalar yaptık. Bugün geçen hafta bizim Gençlik Spor Bakanımız buradaydı. Spor Bakanımız iki yüz milyon bir yatırım yaptı. Bu ve buna benzer bir sürü yatırımlar hamdolsun Van'ımıza yapıldı. Ama bu yapılan yatırımların çoğunluğunu Tuşba'ya kazandırdık. Belediye başkanımız sayesinde. Öncelikle bu toplantıyı düzenleyen, sizlerle bizi bir araya getiren belediye başkanıma da teşekkür ediyorum. Maalesef şöyle bir politika, şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Şeyh Edebali'nin dediği gibi tilki ile plan yapacaklar, kurtla birlikte öldürecekler, çobanla birlikte yiyecekler, sahibiyle birlikte yas tutacaklar. Bugün AK Parti'nin üç milletvekili var. Bakıyoruz. Vatandaşın sorunlarıyla hemhal olan, sokak sokak gezen teşkilatlara bakıyoruz. AK Parti teşkilatına bakıyoruz. Maalesef hiç sahada olmayan, sadece kanla beslenen, vatandaşın sorunlarıyla ilgilenmeyen, vatandaşın yanında olmayan bir karşı muhalefet partilerle mücadele ediyoruz. Bugün kentimizi hep beraber ideolojiden kurtarmamız lazım.
Liyakatlı, işini yapan, hizmet yapan kişilere yol vermemiz lazım. Kentimizin, Van'ımızın daha güzel bir müreffeh seviyeye gelmesi için hep beraber mücadele vermemiz lazım. O da sizlerin ve kıymetli Van'ı seven bütün arkadaşlarımızın mücadele, mücadelesiyle olacaktır. Dürüst bir belediye başkanımız var. Çok güzel bir bina yaptı. Bugün bu bina yaklaşık otuz beş milyon T L'ye mal oldu ama karşılaştırdığımız zaman, fiyat farkı oluşturduğumuz zaman elli milyonu geçmektedir. Onun dışında belediye başkanımız yapacağı hizmetleri anlatacak ama bugün iktidar partisinin olma, iktidar partisi olmanın da avantajlarını yaşıyoruz belediye olarak. Gelen ödeneklerin dışında belediye başkanımız, kaymakamımız burada bakanımıza gittiklerinde, bakanlarımıza gittiklerinde kapıya, kapılarında saatlerce beklemektedirler. Bana ne hizmet yapabiliriz, ekstra ne ücret alabiliriz? Bunun mücadelesini verdiler. Hamdolsun da gerçekten de projelerle, projelerinin hayata geçmesiyle birlikte çok güzel başarılar elde ettiler. Ben burada belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Durmadan, sıkılmadan çalışmanın ürünüdür. Birazdan kendisi bunları anlatacak. Dediğim gibi vatandaşa dokunmak bizim düsturumuzdur. Sürekli vatandaşımızın yanındayız. Sıkıntısı olan bir vatandaşımız, sokakta kalmış bir vatandaşımız hamdolsun Tuşba'da yoktur. Maalesef bunların edebiyatını karşı tarafta efendime söyleyeyim hiçbir şey yapmayıp bir yere dokunmayıp bunların edebiyatını yapanlarla karşı karşıyayız. Ama bizler bir insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hep birlikte inşallah Van'ımızı hak ettiği yere getireceğiz. Maalesef ideolojis, ideoloji ile beslenen belediyelere baktığımız zaman, ideolojiyle olan, ideoloji ön planda olan kentlere baktığımız zaman geri kalmışlık, geri kalmışlığı o kente görebiliyorsunuz. Bugün biz İzmir'e gittiğinizde, bir Kadife Kale'ye gittiğinizde kanalizasyonu olmayan bir kentle karşılaşıyorsunuz. Neden? Hep aynı düşünce, hep aynı zihniyet. Hizmet yapan değil de benim adamım olsun, biz bu arkadaşlara oy verelim. Şimdi Van'ımıza baktığımız zaman maalesef hep aynı düşünceyle karşı karşıyayız.
Diyarbakır'a baktığımız zaman, diğer illere baktığımız zaman ama bugün kayyum belediyeciliğine bakıyoruz. Seçilmiş belediye başkanlarımıza bakıyoruz. Kentimizin ne kadar yatırımların vatandaşa döndüğü zaman ne kadar fark ettiğini hep beraber bunu fark ediyoruz. İnşallah Van'ımız hak ettiği yeri alır. Hep beraber birbirimize destek olarak, birbirimizin yanında olarak, hizmet yapanın yanında olarak inşallah kentimizi müreffeh bir seviyeye getiririz. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.